Günaydın Tahir Sarıkaya. Bizler şu anda Doğu'nun Paris olan yerinde, yani Diyarbakır'dayız. Çekimlerimize hızla devam ediyoruz. Şu anda biz Çevreköy illerinden bir tanesindeyiz. Geçmiş dönemde iki dönem milletvekilliği yapmış olan e, Galip Ensarioğlu ile birlikteyiz. E, bundan önce kısa bir ara vermişti. Şu anda tekrar adaylığını koydu. Biz kendisiyle birlikte köy köy dolaşıp aslında vatandaşların bir nevi e, ihtiyaçlarını kendisi gideriyor, kendisi ilgileniyor. Elektriğinden suyuna, hatta özel ihtiyaçlarına kadar birebir kendisi de ilgileniyor. Biz bunların hepsine şahit olduk. Hemen mikrofonu kendisine yönlendireceğim. E, efendim öncelikle şundan başlamak istiyorum. Dolaştığımızdan itibaren yedisinden yetmişe herkesin büyük bir sevgisi var size. Bu, bunu nasıl sağlıyorsunuz?
Evet, e, yani biz klasik siyasetçilerden değiliz. Seçimlerde aday olursunuz. Olursanız gider vaatte bulunursunuz, gezersiniz, oy istersiniz. Olmadığınız zaman da çeker gidersiniz. Öyle bir şey, o tür siyasetçi değiliz. Yani ömrümüzün tümünü gözümüzü açtığımız günden beri e, Diyarbakırlı bütün kesimlerle e, çok iyi dostluk ve diyalog içinde geçirdik. Ailemiz siyasetçiydi. E, bizler gözümüzü siyasetin içinde açtık ve Diyarbakır'ın bütün ilçelerinden, bütün kesimlerinden e, insanlarla çok sıkı diyaloglarımız oldu, dostluklarımız oldu. Hayatımızı bu dostluklara verdik ve e, bizim için dostlarımızın ve dostlukların kıymeti büyüktü. Bunun önemi çok. Onun dışında sadece e, hani dostluk edinmedik, bu dostlara hizmet de ettik. E, siyasetin bize verdiği bütün fırsatları değerlendirerek her dönem Diyarbakır'ın her kesimine, yani sadece kendi ilçemize, kendi insanımıza değil, yani bize yakın olanlara değil, bütün ilçelerden her kesime elimizden geldiğince ayırt etmeden, fikrini, zikrini sormadan, nereden geldiğini sormadan elimizden gelen bütün hizmeti yapmaya çalıştık. Ömrümüzün yarısı sivil toplumda geçti, diğer yarısı da siyasette geçti. Ee, o yüzden e, bu bir sorumluluktur, bu bir mesuliyet.
Oyunu bozmaya beş gün kaldı. Büyük oyunu bozmaya beş gün kaldı. Bu millet her şeyin farkında. Bu heyecan, bu kalabalık bunun şahidi, bunun ispatı.
Diyarbakır'da AK Parti yirmi dördüncü yirmi altıncı dönem milletvekili olan Galip Ensarioğlu yirmi sekizinci dönemde AK Parti milletvekilliğine aday oldu. AK Parti yirmi sekizinci dönem Diyarbakır milletvekili adayı Galip Ensarioğlu seçim arifesinde Diyarbakır